Bir çocuk suya bir balık atar ama orka balığı yemez. Bunun yerine orka balığı çocuğa geri verir. Sonra çocuk orkaya balığı nasıl yiyeceğini gösterir. Orka başını sallar, kocaman ağzını açar ve çocuğun onu doğrudan beslemesini istediği ortaya çıkar. Çocuk biraz korkar ama dikkatlice elini uzatır. Balığı yedikten sonra orka neşeyle su püskürtür. Çocuk orkanın burnuna dokunmaya cesaret eder. Normalde huysuz olan orka yaklaşır. Tam çocuk gitmek üzereyken orka onu takip eder ve hatta aniden karnını gösterir. Çocuk el salladığında orka karşılık olarak göğüs yüzgecini kaldırır ve hatta çocuğu taklit ederek dans etmeye başlar. O sırada bir bekçi olayı görür ve çocuğu orka eğitmeni yapmaya karar verir. Çocuk ona eşlik ettiğinden beri orka daha enerjik hale gelir ve ikisi iyi arkadaş olurlar. Bir gün hayvanat bahçesi müdürü orka eğitimini izlemeye gelir. Çocuk ve orka arasındaki iyi işbirliğini görünce mutlu olur ve bir gösteri düzenlemeye karar verir. Gösteri günü çocuklar cama vurmaya devam eder, orka gürültüden korkar. Çocuk onu çağırmayı başarır ve orka gösterinin iptal edilmesi için yalvarır gibi yüksek bir ses çıkarır. Ancak çocuk ısrar eder. Bu yüzden orka isteksizce başını sallar. Orka suya girdiğinde çocuklar cama daha da sert vurur, orka sinirlenir ve cama saldırır. Seyirciler panikler ve hemen dağılır. Hayvanat bahçesi müdürü asistanına durumu kontrol etmesini söyler, gevşek bir vida bulurlar. Ancak hayvanat bahçesi müdürü onu tamir etmek yerine bir plan yapar. O gece orka acı bir sesle ağlar. Çocuk kuleye çıkar ve orkanın açık denizde olan ailesini çağırdığını fark eder. Çocuk çok duygulanır. Aniden havuzda kıvılcımlar çıkar. Çocuk kontrol eder ve bazı adamların vidaları söktüğünü bulur. Onlar gittikten sonra bodruma iner, havuzdan su fışkırır, görevlinin odasının camına vurur ama suyun sesi gittikçe yükselir. Birisi açıkça orkayı öldürmek istiyordu. Çünkü orka ölürse hayvanat bahçesi müdürü 1 milyar rupi sigorta parası alacaktı. Bu yüzden çocuk orkayı denize geri salmayı önerir. Kısa bir süre sonra bekçi gelir ve kurtarma ekibine katılır. Çünkü o da orkanın ölmesini istemiyordu. Ertesi gün orkayı bir kamyon römorkuyla taşıdılar ve denize götürdüler. Herkes mutluydu. Sonunda çocuk sahilde orkaya veda etti. Orkanın ailesini tekrar bulmasını umuyordu.